Selamlar, ben Semih. Bugün yeni Pekka evrimini Supercell'den aldığımız özel erişimle daha oyunu eklenmeden oynayacağız. Tabii ki evrimin gücünü gerçek üst düzey maçlarda oynayarak test edebiliriz. Bu yüzden bugün karşımızda Fransa'nın en ünlü Clash Royale YouTuber'ı var. O da e-sporcu olduğundan güzel kapışma dönecek. Videoyu izlerken de hadi hızlıca Pekka atalım şeklinde değil, kapışmaya odaklanarak izlersek Pekka evriminin maç etkisini gerçekten daha iyi görürüz. Önce evrimin çalıştığı anları gösteren biraz taraflı fragmanı izleyelim. Sonrasında gerçek maçlara geçelim. Uzun zamandır hiçbir güncelleme beni böyle heyecanlandırmamıştı. Bol şans diyelim. Kurallar basit. üç olan kazanır, her zaman Pekka oynamak zorundayız. Kafesle başlayalım. Önce ana destemde test etmek istedim ben Pekka evrimle. Büyülü okçuyu yavaş yavaş buz büyücüsüyle öldürebiliriz. Varil basalım çünkü haydut geri zıplayacak. Bu barbar variline on üzerinden on veririm. O kraliyet hayaletiyle ana kulemizi açabilirsek çok iyi olur. Hem hiç hasar almadık hem de ana kulemizi açtık. Herhalde daha iyi başlayamazdık. Bu arada Pekka evrimi tek döngü. Pekka'yı burada bırakabiliriz. dört iksir yiyeceğiz. Pekka'mız sadece üç iksire mal olmuş olacak. Hazır Pekka'mız tanklarken mezarlığı basalım. Çünkü zehir atmak zorunda olduğu için öyle çok büyük bir zararımız olmayacak. Mezarlığın iskeletleri tamamen rastgele çıkıyor ve rakip zehir atsa da bazen iki üç tane vurduğu oluyor mezarlığın. Ama bu sefer şanssız olduğumuz için vurmadı. Olsun, sorun yok. Pekka bir tane kulemize vurabilir, o yüzden buz büyüsü bırakacağım garanti olsun diye. Pekka evrimi dönmek üzere bu arada. Pekka'da şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki Pekka'nın bir canla vurması meşhur bir şeydir. Ve eğer Pekka bir canla vurabilecekse bu evrimle beraber, hani can topluyor ya gördüğümüz kadarıyla, bayağı bir fark edebilir. Kafesi şöyle köprüden bırakalım, onları içine alsın. Şimdi binamızı elimizden çıkarttığımız için köprüden koçbaşı gelebilir. Şu zehri yedirtelim. Sonunda rakibe hasar vurduk. Koçbaşı bekliyorum. Pekka atmak yerine kartlarımla savunuyorum arkadaşlar. Pekka'yı saklamak istiyorum daha büyük bir atak için. Şimdi mezarlığı sallayabiliriz. Boşu boşuna kasırga atıp iksirimi harcamak istemiyorum. Haydut varili dojladı. Kafes dikmek zorundayız. Evrimli Pekka versus Evrimli Pekka geliyor.
Kendi canı doldurdu. Şimdi mezarlık basabiliriz. Oradan da can topladı. Oradan da toplayacak. İnanılmaz. Atağı tek başına sırtladı. Hemen köprüden çıkmaya devam edelim. Desteği döndürmek için varil attım. Şimdi mezarlığı sallayabiliriz. Güzel bir kasırga. Ben karakterin sesine ve dizaynına bayıldım arkadaşlar. Hani kelebek topladığında bir anda zırhı açılıyor ve kelebek içine giriyor ya. Bence bayağı hoş olmuş. Bir daha evrimi Pekka atabiliriz birazdan. Önce yavru ejder. Şu an maçı bayağı önde götürüyoruz. Köprüden Pekka basmak istiyorum ama maçı satmayacağım. Unutmayın, bu kapışmayı yenmeye çalışıyoruz şu an. Gene Evrimli Pekka versus Evrimli Pekka izleyeceğiz. Köprüden büyülü uçu gelebilir, o yüzden kafesi birazcık önden bastım. Güzel tahmin. Köprü savaşını kazanmak için Pekka'mızı destekleyelim. Mezarlığı sallayalım, destekçileri var. Köprü savaşına devam edeceğiz. Pekka'yı basalım, koruyalım buz büyücümüzü. Büyülerle almaya çalışalım. Biz tabi şu anda gerçek bir Pekka destesi oynamadık. Önümüzdeki maçta gerçek Pekka desteğiyle oynamaya başlayalım. Artık buradan kurtulması çok zor. Evet, ilk maçı kazandık. Durum bir sıfır. En ucuz kartımızla başlayabiliriz. Bu arada gördüğüm kadarıyla Evrimli Pekka normal canından daha da yukarı çıkabiliyor. Okları sallarım. Bir de kelebekler baya baya can dolduruyor. Bombacımız boşa gitmesin diye haydut basalım. Bu sefer erken geldi Pekka. Koçbaşıyla birazcık zaman kazanmaya çalışalım. Hem koçbaşına bir şey atmak zorunda kalacak.
Kneel, numbskulls.
Çok güzel savunma. Sol tarafta sadece bombacı bizim için yeterli. D S'de ucuz kartlar tutmak bu yüzden önemli bence. Atıyorum sol tarafa bir Pekka atmak zorunda kalsaydım maçı kaybedebilirdim. Kraliyet hayaletine boşluk atalım. Sadece bir tane hayalet için Pekka atmak istemiyorum. Köprüden haydutla baskı yapabiliriz.
Pekka için çok güzel pozisyon. Aslında rakip yanlış saldırmadı. Biliyor ki benim Pekka'm sonra atak yapamayacak çünkü kuş bıraktı. Yani tamamen kontrollü bir ataktı. Belki de Pekka'mı elimden çıkarttırmak istiyordu. Kim bilir. En son bu Fransız'da kafes evrimini denerken oynamıştık ve kapışma baya yakın bitmişti. Kraliyet ailesiyle baskı kurmaya devam. Elinde üç iksir kaldı. Hemen tersten saldıralım. Oraya bir şey atmak zorunda. Bombacım hazır.
Um, excuse me, don't you
Güzel refleks verdi. Haydut'la Küçük Prens'i öldürelim. Sonra Pekka'mızı yapıştıralım. Kulemize vurmasına izin vermeyelim. Rakip sağlam oynadı. Bence adama bravo diyelim. Çünkü önce Pekka'mızı kullandırttı. Sonra köprüden devi bastı. Pekka evrimi iyi mi kötü mü videonun sonunda söylemeyi planlıyorum. Şu an hala tartma aşamasındayım. Sizin de bir fikriniz varsa isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Adam büyük bir atağa geliyor. Burada adamın atağını bozmamız lazım. O yüzden tersten bir hayalet bastım. Bombacımıza bombacı atabilir. O yüzden haydutum hazır. Köprü savaşını kazanmak için defansif koçbaşı basalım. Güzel oklar. Sol tarafta canımız çok fazla olduğu için birazcık hasar yiyebiliriz. O yüzden hayalet bıraktım haydut yerine. Pekka'mızı Küçük Prens'e doğru atacağım. Öyle daha karlı oluruz. İksiri az koçbaşıyla basalım. Bir yandan da haydutla şu devi öldürmemiz lazım.
What up? Future King over here.
Of, sağda Pekka'mız bir tane vurdu. Tempoyu tutturmaya devam edelim. Sürekli baskı yapıyorum. Çok iyi. Küçük Prens orada yaşlı cadıyı bırakıp sonra Pekka'ya döndü. Bombacı yedirtelim bir tane. Küçük Prens'in özelliğini boşu boşuna bastı. üç x'e kazandık. Şu an ikimizden birinin yaptığı tek büyük hata bu oldu galiba. İksirimizi arkadan değerlendiriyoruz. Şu an maç çok başa baş. Pekka versus Evrimli Pekka yapacağız şimdi. Sağ taraftan büyük saldırabiliriz çünkü elinde Pekka olmadığı için çok büyük bir yakın menzil kartı yok.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Sadece otuz saniye kaldı. Biz saldırırsak rakip saldıramaz.
Um, excuse me.
Hasar yemezsek şu anda iki sıfır olacak skor. Hakikaten güzel maçtı arkadaşlar. Ya bayağı kapışma döndü. O zaman umarım ki son maça geçelim. Yine en üst kartımızla başlayalım. Bu versiyon var ya, en en klasik versiyondur. Bakalım hala çalışıyor mu? Şu an atacak mantıklı bir kartımız yok. En iyisi bekleyelim. Sonuçta adam da neredeyse aynı kartları attı bizle. Şimdi elektro bırakabiliriz. Defansif bir koçbaşı. Aslında şöyle bir gözle bakarsak koçbaşını bir defans kartı olarak görebiliriz. Hani defansta attığımızda iki tane barbar savunma yapıyor. Bence gayet mantıklı. Büyücüye zehir bırakalım ama biliyorsunuz artık zehir büyücüyü öldürmüyor. Canı yükselmişti büyücünün. Ama hala bence mantıklı bir hareket bunu yapmak. Evet, kulemiz tamamlayacak zaten kalan canları. Rakip Pekka attıysa biz de atabiliriz. Pekka evriminin tek döngü olması gerçekten çok iyi. Düşünsenize iki tane Pekka atıyorsanız bir tanesi illaki evrimli oluyor. Bu yüzden döngü sayısı çok önemli. Bakalım köprü savaşını kazanmak için ne yapacak? Hiçbir şey yapamadı. Tersten saldıralım. Yakın menzil kartların babası Pekka'dır. Daha iyisi yoktur yani. O yüzden şu an elinde Pekka yokken sağdan haydut basalım ve soldan koçbaşıyla girebiliriz. Çok güzel vurduk koçbaşıyla. Garanti olsun diye çarpma basalım. Şarjını atması için elektro büyücü. Elektro büyücü dayanmaz orada, o yüzden hayaletle basalım. Ah be, son canıyla vurdu. Bence iksiri azken haydut'u basalım. Çok agresif oynadı çünkü o koç binciyle. Çok iyi hesapladık. Tamam, bayağı öne geçtik. Pekka ile böyle baskıcı oynamak lazım. Ortaya çekelim, sonra minyonlarla öldürelim. Birazdan büyücü atacak, o yüzden zehirim hazır. Aslında burada zehir basmak için büyücü bir bahane. Yani ben kulesini aslında vurmak istediğim için zehir bastım ama büyücü var diye de mantık içine girmiş oldu. Evrimi Pekka versus Evrimi Pekka. Sesi gerçekten çok güzel. Evrim geçirdi anlaşılıyor. Haydut'a basıp köprüden koç başını atalım. Böylece koç binci öne düşecek ve Pekka'mız kesecek onu.
Çok iyi bastı. Yani çok iyi taktikler yapmamıza rağmen kulemizi her türlü hasar yedik. Ama hala öndeyiz. Maalesef ters taraftan hayalet basmak zorundayız çünkü bizim elimizde Pekka yok. Bu yüzden bayağı bir zarara gireceğiz. Defansif koçbaşı. Zehir eritiyoruz, güzel. Şöyle bir çarpma. Burada Pekka atmak zorundayız. Çok iyi oynadı. Orada Pekka atmak zorunda olduğumu biliyordu, o yüzden hemen koç binci bastı köprüden. O zaman biz de koçbaşı atabiliriz. Çünkü o da sola bir şey atmak zorunda. Köprüden Pekka. Rakip de Pekka atmak zorunda, o yüzden minyonlara basalım, iksir kalmayacak. Hatta iksir kalmayacak diye abanalım, her şeyimizi atalım. Hadi. Sağlam dayandı. Sağ taraftan evrimli Pekka ile atak başlatalım. Solda iksiri bitirdi. O yüzden sağ taraftan koçbaşı basalım. Çok güzel maçtı. Ve kapışmayı üç sıfır kazandık. Şimdi sürpriz bölüme geçelim arkadaşlar. Sonra Pekka evrimi hakkında fikrimi söyleyeceğim. Şimdi çıkartabildiğimiz kadar kelebek çıkartmaya çalışacağız evrimin Pekka'dan. Kelebek bayağı bir can veriyordu. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şimdi Pekka evrimi iyi mi kötü mü ondan bahsedeyim birazcık Pekka'mız ilerlerken. Bence arkadaşlar çok çok güçlü bir evrim değil, onu söyleyeyim. Zaten görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ama şöyle bir şey var, Pekka son anda kritik yerlerde vuruyor ya, onu bayağı etkileyecek. Yani hiç yoktan iyidir. Hatta fena bir evrim değil ama bence çok da güçlü değil diye düşünüyorum. Tabii fikirlerinizi yorumlarda da bekliyorum arkadaşlar. Evet, evrimi Pekka'mız ilerliyor. Kelebek almaya devam ediyor Pekka'mız. Orada sonsuz can kasması lazım. İki evrimi Pekka peş peşe. Normal canın yukarısına çıkmaya başladı bu arada.
Bence bu evrim inanılmaz havalı bir evrim. Ama güçlü mü diye sorarsanız bence kritik yerlerde çalışacak bir evrim. Çok çok güçlü diyemem dediğim gibi. Ama fena değil yani. Artık son ataklarımızı yapalım. Bir daha belki de Pekka evrimiyle uzun süre oynamayacağız. Yani gelene kadar oynayamayacağız. O yüzden son defa bir saldırı yapalım. Bakalım önemli bir şey olacak mı? Kritik bir şey olacak mı beklemediğimiz? üç tane Pekka ile geliyoruz. Bakar mısınız? Normal can barının daha yukarısına çıkamıyor. Fragmanda baya baya canı artmıştı normalden. Ama burada öyle değil. Herhalde oyuna getirmeden bir güçlendirme gelir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bir yandan da kazanmaya çalışalım. O yüzden ben kulesine çarpma atacağım bir yandan da. Pekka ile vuramıyoruz. Büyülerle vuracağız. O zaman belki de son defa evrimi Pekka'mızı arkadan bırakalım. Şimdi çok dikkatli izleyeceğim. Acaba normal can barının ne kadar yukarısına çıkabilecek? Hemen bir tane daha Pekka döndürdüm. Evrimi Pekka'mız geliyor. Sanki arkadaki evrimi Pekka birazcık can kasmayı başardı. Evet. Can barı bayağı doldu az önce. Köprüden bir anda Pekka'ları basalım. otuz beş saniye dayanabilirsek iyi olur. Eğer o Pekka'ları yeterince oyalayamazsak kulemize aynı anda on tane Pekka vurabilir. Tamam ya, herhalde bundan sonra dayanırız. Bugünkü video baya faydalı bir video oldu. Çünkü bugün Pekka evriminin nasıl bir evrim olduğunu ve nasıl oynandığını öğrenmiş olduk erkenden. Ve bence çok kötü bir evrim asla diyemem. Çöp evrim asla diyemem. Ama çok iyi bir evrim de diyemem arkadaşlar. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün on yedide videolara devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer kaçırmak istemezseniz bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.